Bakanlar Kurulu Cumhuriyet Meclisi'nde toplantı. Toplantı öncesinde Başbakan Özkan Yorgancıoğlu basının karşısına geçerek açıklamalarda bulundu. Yorgancıoğlu'nun gündeminde son yapılan zamlar vardı. Başbakan ilk olarak tüp gaza yapılan zamma değindi. Zamma hükümet değil gaz satışı yapan şirketlere karar verir dedi.
Değerli basın mensupları, tüp gazda fiyatları belirleyen kesinlikle hükümet değildir. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Tüp gazda fiyatları belirleyen, bu ülkede tüp gaz ticareti yapan üç ana firmadır. Bunlardan bir tanesi Jetgaz'dır, bir tanesi Kopgaz'dır, bir tanesi de Intergaz'dır. Ve hükümetimiz bu üründe olan fonunu her zaman minimum seviyede tutmuştur. Artırmamıştır da hükümet döneminde, aksine minimum seviyede tutmuştur. E, bu anlamda e, vatandaşlarımızın bu konuyu e, böyle bilmelerinde e, yarar vardır.
Akaryakıt zamları hakkında da konuşan Yorgancıoğlu bu fiyatların otomatiğe bağlandığını ifade etti.
Bu konuda e, daha önce yapılan tüzüklerle akaryakıt fiyatları otomatiğe bağlanmıştır. Yani gerek akaryakıt fiyatlarındaki artışlar, gerek dövizdeki artışlar on beş günlük periyotlarla değerlendirilmekte ve buna bağlı olarak da sonuçlar üretilmekte, maliyetleri hesaplanmakta ve akaryakıt fiyatları belirlenmektedir. Yine bu dönemde hükümetimiz kendi gelirleri olan fonu artırmamıştır. Yani piyasa koşullarında oluşan fiyatlar.
Yorgancıoğlu son dönemlerdeki fiyat hareketleriyle ilgili de detaylı bilgi aktararak akaryakıta sadece on beş kuruş zam yapıldığının altını çizdi.
Şunu söyleyebilirim. <clears throat> yirmi bir sekiz iki bin on üçte doksan beş oktan benzinin fiyatı üç yirmi altı iken beş dokuz iki bin on üçte üç kırk ikiye yükselmiştir. Ama on dokuz dokuz iki bin on üçte üç otuz dokuza düşmüştür. Yine üç on iki bin on üçte üç otuz dörde düşmüştür. yirmi iki on iki bin on üçte üç otuz beşe yükselmiştir. beş on bir iki bin on üçte üç otuz bire düşmüştür. on dokuz on bir iki bin on üçte üç otuz dörde yükselmiştir. on üç on iki iki bin on üçte üç otuz yediye yükselmiştir. Ve nihayet geçtiğimiz günlerde de üç kırk bire çıkmıştır. Yani dört kez düşüş, dört kez de yükseliş göstermiştir. Sonuç itibariyle baktığımızda bizim hükümete geldiğimiz günden bugüne üç yirmi altıdan üç kırk bire çıkmıştır.
Yani yalnızca on beş kuruş bir artış.
Yorgancıoğlu konuşmasının devamında ise dünyadaki gaz ve akaryakıt fiyatlarıyla ülkemizdeki fiyatları değerlendirdi.
doksan beş oktan benzin Rum tarafında üç yetmiş üç, Türkiye'de dört seksen iki ve dört seksen dört arasında, çünkü illerde farklıdır fiyatlar. Bizde de üç kırk bir'dir. Yani her ikisinden de daha ucuz olduğumuzu söyleyebilirim. doksan yedi oktan benzin Rum tarafında üç seksen dört, Türkiye'de dört doksan yedi ile beş sıfır iki, bizde de üç elli yedi'dir. Yani Rum tarafı Türkiye'den daha ucuzdur. Biz Rum tarafından da, da daha ucuz. üç seksen dört ve üç elli yedi. Euro dizel Rum tarafında üç doksan'dır. Türkiye'de dört elli altı ile dört elli sekiz arasında değişmektedir. Bizde de üç elli dokuz'dur. Tüp gaz Rum tarafında kırk bir ile kırk yedi lira arasında, on kiloluk tüp gazdan bahsediyorum, değişmektedir. Türkiye'de on iki kiloluk olan kısım seksen altı liradır ki on kiloya böldüğümüzde altmış altı lira falan gelmektedir. Bizde de kırk beş lira elli kuruştur.
Amacının zamları savunmak olmadığını dile getiren Yorgancıoğlu, sadece gerçekleri halkla paylaşmak istedim dedi.
Tabii bunu söylerken fiyat artışlarını savunmak için değil ama gerçekleri halkımızla paylaşmak için ve bu fiyatların ayarlanırken hükümetin dışında, hele hele tüp gazda özel sektörün e, elinde olduğunu e, sizlerle paylaşmak istedim.